Acıya kahkaha atabilmek sanatsa eğer, ben çok pahalı bir tabloyum. Herkes herkesi aynı sevemez. Kimileri gururunun yettiği kadar sever, kimileri de ömrünün yettiği kadar. Bizler güvensiz kalplerimizi karaktersiz insanlara borçluyuz. Aslında insanların gerçek yüzleri her zaman ortadadır. Sadece bakmakta ve anlamakta geç kalırsın. Bu kadar. İnsanlar adaletsizliği sadece kendi başlarına gelince düşünüyorlar. Gerçekten yaşamak için önce birkaç kez ölmelisin. Bunun başka bir yolu yok. Bakın ne yaptım biliyor musunuz? Bir gün yoldan geçen salakları saymaya başladım. 2 dakika sonra 50'yi bulmuştum. Saflık var mıdır diye sorarsanız, dünyadaki en saf insan olduğunu iddia eden kişiler aslında şeytana danışmanlık yapabilecek kapasitede kişilerdir. Bence. Kendi kafandan çıkamıyorken başka biriyle olmak, başkalarını düşünmek epeyce zordur. Hayat öyle bir şeydir ki, doğarken neden ağladığını yaşarken fark ettirir. Ağzında bal damlayan arının bile kıçında iğnesi var. Ne güveni? Bu benim hayatım, benim seçimlerim, benim hatalarım, benim sorunlarım, benim yalnızlığım. Yani özetle sizi ilgilendirmez. Yılların bana öğrettiği şeylerden biri de bu oldu. Mutluluğu yakalamışsan sorgulama. Zor yola kolay kişilerle çıkma. Mutlu olanların zaten hepsi şu an uyuyor. Mutsuz olanlara selam olsun.